Evet sevgili dostlar, Batman Games kanalına hoş geldiniz. Bugün değişik bir oyun oynayacağız. Inside. Uzun zamandır oynamak istediğim, oynayamadım, vakit bulamadığım bir oyun. Ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Umarım güzel bir seri olur. Başlayalım bakalım. Alt F4. W zıplama. Eğilme yok sanırım. Ayarlar. Klavye. C, left, CTRL'de. Tutma. Tamam. Çok basit. Yani ağam bir şey yok. Sesi bir tık daha kısayım. <clears throat> Yani. Evet. Mouse'luk bir işimiz yok. Sadece bilmece tarzı bir oyun. Şimdi oyun nereden başladı? Onu anlatsalar da iyiydi. Dur bakalım. Hikaye büyük ihtimal anlatır kendini zaten. Bu tarz oyunlarda. Ne oluyor lan? Oğlum, neyi götürdünüz öyle? Vallahi bir şeyleri götürüyorlardı da. Hadi hayırlısı. Hı. Yokuz yok. Git. Git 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 git. Yokuz biz. Kaç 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 kaç. Sanırım bunlardan uzak duracağız. Mantık o. Bizi yakalamaya çalışıyorlar. Orada köpek möpek bir şeyler var. Lan. Hı. Anam, köpeğin sesi gelmeye başladı.
Nasıl çıkacağız? Dur bakayım, kaçırdığımız bir şey var. Ha. O çocuk nasıl zıplasın oldu kocaman yere. Dümdüz ilerliyoruz ya. Mantık bu. Bizi arıyorlar herhalde bunlar ya. Çocuk görüneceğiz şimdi. Aha vallahi gördüler. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç. Eyvah eyvah. Anam anam anam. Vallahi paçayı ucuz yırttık. O neydi lan öyle? Oyun çok güzel. Atmosfer böyle ilginç bir içine çekiyor sizi ya. Efsane. Daha önceden YouTube'da birkaç video izlemiştim. Fragman demosunu falan izlemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Kaç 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 kaç. Bunlar sanırım bizi arıyor ya. Biz kaçtık herhalde. Bir şeylerden kaçtık. Yani ormanın içinden çünkü oyun başladı. <clears throat> Anam araba oraya durmuş. Geri gidemeyeceğimize göre mecbur. Eyvah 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 eyvah. Çocuk koş. Koş lan koş. Ne yapacağız ki orada? Gene öldük. Boğdu lan bizi. Dur dur. Orada sağlam zıplamamız lazım. Şu şekilde. Zıpla. Bir daha zıpla. Ha, böyle hızlanıyor bak. Evet. Tamam. Dur şimdi yapacağız. Şimdi yapacağız. Tamam, anladım mantığı.
Burada bekleyeceğiz mecbur. Kaç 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 kaç. Eyvah eyvah. Oğlum koş. Anam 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 anam. Uf. Ucuz yırttık. Harbiden. Dal dal dal. Ana. Öldük ya. 2 dakika çocuk nefes alsın dedik. Hainler. Hı hı. Boğulacağız şimdi. Tamam. Işığı geçtikten sonra kalkabiliriz yani. Tamam. Şuradaki lambaya geçti mi tamamdır. Anladık. Bu domuz partisi falan var burada. Çocuk üşüdün üşüdün. Hasta olacak. Bak ya. Oyun yalnız çok hoşuma gitti ya. Hani izlemek ayrı bir şey tabii ki. Oynamak yani sanki şu an içinde yaşıyormuşsun gibi oyunu. Çok hoş. <clears throat> Atmosfer falan inanılmaz adamı geriyor yani. Burada bir şey yok herhalde. Lan? Bunlar ne lan böyle? Civciv. <laughs> Bu civcivleri kim salmış böyle? Onları içeri alacağız. Doğru, yanlış oldu.
Hoppala. Bu çalışmıyor. Paslanmış artık yıllardır. Hı, şimdi çalışıyor. Allah Allah. Dur bakalım. Bu civcivler bir şey yapacak da. <clears throat> Ha, civcivleri orada toplayıp içine çekecek. Anladım. O zaman gelin böyle. Gel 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 gel. Gel gel gel. Korkmayın, gelin. Tamam, anladım. Şimdi hızlı olmamız lazım. Evet. Ha, süper ya. Oraya zıplayamayız. Gidiyoruz bakalım bir yerlere. Ne var orada? Domuz. Ölür müyüz ki? Ölmeyiz herhalde. Çocuğum, kıracağım bir yerlerini. Dur. Domuz arabasını iteceğiz o zaman. Ana, bataklığa girdik. İnşallah burada gelmezler. Çocuk gidemiyor.
Harbi ne çektim be çocuk. Lan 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 lan. O ne lan? Oğlum dur. He, şu kapıyı kırdırtacağız ona. Evet evet evet. Oğlum. Tamam. Abi müziğe bakar mısın? Harbi geri. Aha. Ne yapıyorsun lan? Oğlum domuza ne yapıyorsun öyle? He, domuzun kuyruğunu kopartınca salaklaştı. Ay, şimdi burada bir dümen dönüyor. Ha, sen nereden çıktın? He bak. Biz telepatik bir ağ kurduk sanki. Evet evet. Bizi acaba bu yüzden mi arıyorlar? Hani bunlarla bir şey etkileşime girebiliyoruz diye. Anam anam. Ha, sanırım yol açıldı. Evet bize ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, süper. Yalnız onların içine girdiğimizdeki inanılmaz bir o müzik çok fena. Evet. Ha, şöyle ya dışarı çıkalım. Al. Ne oluyor orada? Koyun gibi ne bekliyorsunuz? Evet, buraya zıplamamız lazım. O zaman.
Bu sefer tam tersi yapıyormuşuz. Tırman koçum. Ters durduk ya. Hı. Gene civcivler geliyor. Kuşmuş. Yukarıda bir kasa gibi bir şey var. Sanırım buraya kıracağız. Evet. Evet, orayı kıracağız. Ama seslere bak, çok hoş ya. O kadar da gerçekçi yapılmaz ki. Abi süper ya. He, evet. Ah ah ah. Allah Allah. Atıverdi kendini aşağı. Hı. Çocuk. Aha. Çocuğun ayaklarını kırıverdik. <laughs> Tabii. Yani o tarz konular çok gerçekçi olmuş. Yani o kadar yükseklikten ben de düşsem ben de burada bir şey var.
İleride bir şey var mı? Yok gibi. Bakayım ya, merak ettim. Orası da bir yere gidiyor. Ama önce şurayı bir deneyelim. Bir daha belki çıkamayız. Oo, ya o ne lan? Lan. İyi ki de buraya uğramışız. <clears throat> Şimdi şu kolu bir bak. He. Şimdi ben sizi aynı anda nasıl getireceğim? Sen de bir sona kadar git. Şimdi gelin bakalım. Olmuyor. Şu adam daha hızlı koşuyor gibi sanki. Bir de öyle deneyelim. Yo. Ha, anladım. Tamam. Şuradan bir çıkalım. Şimdi şurayı kapatıp eşitleyeceğiz burayı. Önce bir öp şunu duvarla. Hı. Şimdi gelin bakalım. Tamam. Hı.
Oğlum biz ölürüz burada. Şimdi şey yapacağız. Sanırım biz bunların olduğu mekana gidiyoruz. Zıpla. Aa, erken. Ya ölmemiz bir yandan iyi oldu. Buralarda da bir şey var. Demek ki aşağılara doğru ineceğiz. Erken zıplayacağız o zaman. Vay, ucu ucuna tuttuk. Çocuk. Ses yaptın ses. Şuradan zıplarız herhalde. <clears throat> Ve karşıya zıp. Ha, şuradan ineceğiz o zaman. Lan. Allah Allah. Bunlar da beyinsiz gibi gidiyor ordu. Şuradan bir zıplayacağız. Şöyle. Heh, tamam. Nereye gidiyorsunuz? Abi bu kalp atış sesleri nedir ya? Müzikler filan efsane ya. Yerde bir şey yok. Hadi bakalım. Yemedi. Ha, merdiveni. Aha. Çok ince detayları kaçırıyorum ya. Burada bir şartel var. Adam ölmüş. İndirsek mi? Ne oluyor lan? Ha, kaçacağız. Evet, kaçacağız. Kaç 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 kaç. Lan!
Aklımı aldın lan. Hiç öyle bir şey beklemiyordum ha. Tamam, o zaman önce doğru. Önce burayı açacağız. Kaçış yerimizi hazır bulunduracağız. Tamam. Şimdi asansöre güç vermemiz için de mecbur bu arkadaşları aktif edeceğiz. Koş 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 koş. Abi harbi gerildim ya. Bu nedir ya? <clears throat> Evet. Burada sonlandıralım arkadaşlar ya. Bir sonraki videoya burada devam ederiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.